Merhaba sevgili dostlar, TBT Medya hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Ahmet.
Bugün sizlerle beraber Türkiye'de ilk ve şu anda tek olan Skoda'nın yeni çıkmış C sınıfı hatchback modelini inceleyeceğiz sevgili dostlar.
Hadi buyurun videoya.
Evet sevgili dostlar, şu anda Skoda'nın C sınıfı hatchback modeli olan Scala ile karşı karşıyayız. Skoda Scala Türkiye'ye resmi olarak giriş yaptı fakat henüz Türkiye fiyatları belli değil. Sadece sınırlı sayıda gönderildi ve belli başlı firmalara gönderildi. Biz de o araçlardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Sevgili dostlar, Skoda bu aracı Rapid'in abisi olarak üretmiş aslında. Rapid Spaceback vardı. Rapid Spaceback'in abisi olarak üretilen bu araç şimdi şöyle dışarıdan bakıldığı zaman güzel, heybetli bir görünüme sahip. Hemen ön tarafa gelmiş olduğunuz zaman ön tarafta Skoda'nın 2019 ve 2020 yılı modellerinde görmüş olduğumuz şu böbrek ızgara tasarımını görmüş oluyorsunuz. Hemen üstte görmüş olduğunuz Skoda'nın yeni tasarımı olan logosunu görüyorsunuz. Önceden biraz daha farklıydı. Arkasını siyah yaparak daha elegans bir logo haline getirmiş oldular. 2019 yılından itibaren bu logoyu kullanmaya başladılar. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu şekilde görmüş olduğunuz, aslında baktığınız zaman siyah bir arka plana sahip olan yatay badem formunda bir ön far grubu bizleri karşılıyor. Hemen altında yine sis farları mevcut. Tabii ki modele ve pakete göre değişmekle beraber hemen ön tarafında ve daha doğrusu 360 derecelik bir park sensörünün olduğunu da görmüş bulunmaktayız sevgili dostlar. Şöyle yan tarafta bakmış olduğumuz zaman standart Skoda'nın sert hizasal çizgilerini görmüş bulunmaktayız.
Biraz önce yapmıştık, videoya da hemen koyarız. Kendiliğinden otomatik açılıp kapanan bir yan ayna grubu da var. Şimdi sevgili dostlar, arabanın yan tarafına gelmiş olduğum zaman şuna dikkat etmiş bulunmaktayım. Araç aslında C sınıfı hatchback modellere göre biraz daha uzun yapıda yapılandırılmış ve biraz daha yüksekte durduğu için hafif SUV'vari bir araç olarak bizi karşılıyor. C sütunu diğer hatchback modellerden biraz daha uzun ve bilmiş olduğumuz yine Kuzey Avrupa markası olan bir araç markasının da aslında yan taraftan anımsatmıyor değil. Aracın arka tarafına gelmiş olduğumuz zaman kardeşi Rapid Spaceback'ten burada anımsatıcılar, örnekler görüyoruz. Aynı şekilde logonun alt kısmına kadar inen siyah cam ve arka cam tasarımı gerçekten çok güzel ve elegans bir görüntü sağlıyor. Hemen far grubuna değinecek olursak, far grubu da yatay L formunda üretilmiş. Hemen şöyle C sütununun başladığı yere kadar gelen bir far grubunu görüyorsunuz. Gerçekten güzel duruyor. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi animasyonlu LED farlarda mevcut arkadaşlar bu araçta. Şimdi aracın arka tarafından devam edecek olursak hemen yaklaştığımız zaman şöyle geri görüş kamera sisteminin de bulunduğunu görmekteyiz. Aracın bagajını açtığımız zaman yaklaşık 467 litrelik bir iç hacim bizleri karşılıyor. Bagaj kapasitesi 467 litre sevgili dostlar. Sevgili dostlar, şimdi yavaşça aracın içine doğru geçelim ve aracın içini incelemeye başlayalım. Hemen şöyle arka koltuğu, daha doğrusu arka kapıyı açarak başlıyoruz. Ve görmüş olduğunuz zaman gerçekten güzel bir kumaş kalitesiyle karşı karşıyayız. Güzel bir kumaş döşeme bizleri karşılıyor. Şimdi aracın içine oturduğum zaman, arka koltuğuna oturduğum zaman yaklaşık diz mesafesi bir karış kadar. Yani şöyle ölçmüş olduğum zaman 18-19 santimlik bir diz mesafesi var. Hemen yukarı çıkmış olduğum zaman ise yine aynı şekilde 17-18 santimlik bir tavan mesafesiyle karşılaşıyorum. Bu araçta dikkat ettiğim ve gözüme çarpan en önemli şeylerden bir tanesi ise arka tarafta da aynı şekilde bu koltuk döşemelerinde yer verilen kumaş kalitesinin aynı şekilde devam ettiği. Şu şekilde kolçaklar çok hoşuma gidiyor benim. Gayet güzel duruyor. Şöyle devamın olmayışı. Hemen şurada görmüş olduğunuz üzere her iki yan tarafta 4 tane toplamda bir ses sistemini de burada görmüş oluyoruz sevgili dostlar. Arka tarafa gelmiş olduğumuz zaman yine şöyle bir saklama alanını görmüş oluyoruz. Sol tarafta yine şaft tüneli, büyükçe bir şaft tüneli, yaklaşık bir karışlık bir şaft tüneli bizleri karşılıyor. Dediğim gibi araç yere yakın olduğu için birazcık yüksekte konumlandırılan bir şaft tüneli mevcut. Ama havalandırmasının olması beni gerçekten memnun etti. Aracın hemen şöyle iç tasarımından devam edecek olursam tavan aydınlatmaları beyaz led olarak yapılmış ve güzel bir ayrıntı bence. Güzel bir aydınlatma sağlayabilir. Şimdi Skoda'da görmüş olduğumuz işlevsellik bu modelde de devam ediyor sevgili dostlar. Mesela birçok aracın birçok modelinde, hatta baz paketlerinde şu yan taraflarda tutma kolları olmaz. Mesela bu araçta var. Bu da dikkatimi çeken konulardan bir tanesi. Şimdi dilerseniz aracın asıl bombası olan ön konumuna, ön konsoluna geçelim. Sevgili dostlar, Skoda'nın şoför koltuğuna geçmiş olduğum zaman dikkatimi çeken ilk şey elimde de bulunan gözlüğün aslında saklamasına yarayan şöyle bir gözlüklüğünün olması, gözlük saklama alanının olması. Hatta aracın sahibi sevgili kardeşimin gözlük kabı da buradaymış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane gözlüğü rahatça alabilecek bir gözlük saklama alanının mevcudiyetini görüyoruz burada. Gayet iyi konumlandırılmış ve güzel düşünülmüş bir olay. Açtığım zaman ön aynayı, burada beni aslında şaşırtan bir şey oldu. Burayı açıp kapattığımız zaman şurada bir aydınlatmasının olmasını isterdim. Fakat o yok burada. Ama benim için bir sıkıntı mı? Bence değil. Şöyle şuraya cüzdanınızı veya ruhsatınızı koyabileceğiniz bir alan yapmışlar. Bence güzel bir detay. Eski 2014-2015 Golf'lerde de vardı bu ama şu anda yeni çıkan Golf'lerde var mı bilmiyorum. Şöyle hemen yine elimi sağ elime attığım zaman şöyle bir çok geniş olmasa da yine şöyle kolçağımız ve burada çok derin olmayan bir saklama alanımız var. Yine aşağı doğru indirdiğim zaman bu kolçak aşağı yukarı ve ileri geri hareket ettirilebiliyor. Bu da güzel bir özellik. Onun haricinde şurada iki adet bardaklığımız mevcut. Hatta iki adet bardaklığımız mevcut. Onun haricinde iki adet de şöyle bir aparatımız mevcut. Kredi kartlarını, bozuk paraları falan koymaya yarayan ve işte tütün mamulleri kullanan arkadaşlar için küllük mevcut. Şimdi sevgili dostlar, aracın ön tarafına gelmiş olduğumuz zaman güzel bir 3 parçadan oluşan bir araç tasarımıyla, araç ön konsol tasarımıyla karşı karşıyayız. Üst tarafta kullanılan yumuşak plastik gerçekten güzel bir kalitede. Şurada görmüş olduğunuz gibi ince gümüş bir çizgi yer alıyor. Aslında şöyle yanlara doğru devam eden, aynı şekilde havalandırma ızgarasını da içine kapsayan bir detay olmuş bu. Alt tarafa gelmiş olduğumuz zaman güzel bir plastik kaplama bizleri karşılıyor. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi büyükçe bir dokunmatik multimedya ekranı bizleri karşılıyor. Şöyle yan tarafa geçiyorum. Şöyle açmış olduğum zaman bayağı da içindeki malzemenin kalabalığından anlayacağınız üzere genişçe bir torpido gözü bizleri karşılıyor sevgili dostlar. Şimdi şöyle elimi alta doğru atmış olduğum zaman iki tane USB Type-C çıkışını görüyorum. Ve bir adet Skoda'nın aracı teslim aldığınız zaman hediye ettiği USB Type-C'yi USB'ye çeviren bir portunu da şöyle taktığım zaman bir adet USB çıkışına sahip olmuş oluyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi otomatik çift taraflı kontrol edilebilir bir dijital klima bizleri karşılıyor. Hemen üstünde şurada görmüş olduğunuz üzere iki adet havalandırma boşluğunu görüyorsunuz. Şurada dörtlerin flaşörleri ve otomatik açma kapatma kilit sistemini de burada görmüş oluyorsunuz sevgili dostlar.
Yine park sensörünü açıp kapatabileceğiniz ve otomatik start stop'u kapatabileceğiniz ve açabileceğiniz düğmeleri de buraya konumlandırmışlar sevgili dostlar. Bu araç şu anda birazdan kullanacağımız araç DSG, yani otomatik şanzımanlı bir araç. Şimdi aracın içinde bir sürüş testi gerçekleştireceğiz ve teknik özelliklerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, şu anda aracın içindeyiz ve kısa bir tur atacağız ve tur atarken de aracın teknik özelliklerinden ve performansından bahsedeceğiz. Ayrıca aracın sahibi ve kullanıcısı olan Murat'tan da kullanıcı deneyimlerini alacağız.
Tabii ki.
O zaman hazırsak başlayalım. Şimdi araç ilk önce biz şu anda böyle topraklık bir alandayız diyelim. Neredeyiz şu anda?
Sazlıbosna Gölü'ndeyiz.
Sazlıbosna Gölü'nün etrafındayız. O yüzden görüntüde bazı hareketlenmeler vesaireler falan olabilir. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Çünkü birazdan drone'la da çekim yapacağız. O yüzden İstanbul'un içerisinde çok fazla bu tür şeylere müsaade edilmediği için birazcık daha dışarı doğru çıkalım dedik. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Şimdi aracın ilk önce Türkiye'de ve dünyada hangi paketlerle çıkacak ve hangi varyasyonlarla çıkacak onlardan bahsedeyim ben. Araç 3 farklı motor seçeneğiyle çıkıyor. Ben şimdi böyle birazcık araştırma yapıp söylüyorum bunları. Yine yanlışım varsa sen düzeltirsin Murat. 1.0 turbo benzinli, 1.5 turbo benzinli ve 1.6 turbo dizel seçeneğiyle çıkacak.
Evet, doğrudur.
1.0 turbo benzinli de manuel ve otomatik şanzıman olabilecek. 1.5'te otomatik şanzıman olabilecek ve 1.6'da otomatik şanzıman olabilecek.
Evet.
Otomatik şanzıman olduğu zaman 7 ileri DSG, manuel şanzıman olduğu zaman 6 ileri manuel vites olacak. Doğru mudur?
Aynen öyle. Doğrudur.
Doğrudur. Şimdi 1.0 TSI modelinde 200 Nm tork üreten 115 beygirlik bir motor bizleri karşılıyor. Ortalama yakıt tüketimi 5.0. 1.5 TSI'da 220 Nm tork üreten yine aynı şekilde 115 beygir miydi?
Normalde Skoda'nın kendi özelliğinde 115 beygir, ancak şu an ruhsatta işlenen 85 beygir.
85 beygir.
Evet.
Yine ortalama tüketimi 5 litre olan bir araç olacak ve şu anda kullanmış olduğumuz araç aslında turbo dizel değil mi?
Evet, turbo dizel.
Şu anki kullanmış olduğumuz araç 1.6 turbo dizel ve 250 Nm tork üreten bir motora sahip olacak.
1.6.
Bunun da ortalama tüketimi 4.2 litre diye fabrika verilerinde yazıyor. Tabii ki bu fabrika verileri gündelik kullanımda bu nasıl Murat? Sence bir depoyla kaç kilometre gidiyor bu araç?
Bir depoyla yaklaşık 700-750 kilometre arası gidiş yol almışlığı var.
Şehir içinde mi, şehir dışı mı?
Şehir dışı.
Şehir dışında.
Şehir içi biraz daha hem arabanın yeni motor açılmadığı için ve motorun şu an tamamen kendini benimseyemediği için tabii ki yakıt tüketimi fazla.
Biraz daha fazla.
Evet.
Peki bu araçtaki, dizel araçtaki toplam benzin kapasitesi, daha doğrusu Yakıt kapasitesi kaç litre?
50 litre.
50 litre.
Evet.
Tamam, yani 50 litreyle aslında 700 kilometre şehir dışında yapmış oluyorsun.
Gidilebiliyor. O biraz da kullanma durumuna da bağlı.
Kullanmaya bağlı. Tabii ki kullanma durumuna bağlı senin dediğin gibi bence bu araç ve bu sınıf için gayet ideal.
Evet. Bir de araç o kadar güzel olduğu için insanın basası geliyor.
<laughs> Tabii ki biz seninle yine birkaç böyle şehir içinde dolaşma şansımız oldu.
<laughs>
Gerçekten araç hakkını veriyor yani. Bu motor gerçekten hakkını veriyor. Şimdi birazcık senin kullanıcı deneyimlerinden bahsedelim. Senin bu araçta en çok beğendiğin özellikler ne oldu? Çünkü sen yine halihazırda araç kullanıcısıydın. Bu araca geçince neler hissettin? İşte daha mı konforlu, daha mı iyi, daha mı fazla yol tutuşu var? Birazcık senin fikirlerini alalım.
Aracın teknik özelliklerinin dışında bir kere çok seri bir araç. Manevrası çok kuvvetli. Yolda istediği gibi bir yol tutuşu sağlayabiliyorsun. Her ne kadar hızın olsa da o seni bir yerde toparlıyor. Ve bu çoğu C segmenti aracından biraz daha farklı. Mesela SUV modeline benzeyen bir yönü var ancak kendini yine toplayabiliyor.
Hı hı.
Virajlara girdiğinde atma durumu olmuyor. Yani seri olması bir kere benim için bir araç var kullanıyorsam seri olacak. Ben çünkü biraz biliyorsun sen de beni.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, güzel kullanırım.
Güzel kullanıyorsun.
<laughs>
Şimdi sen aracın kullanıcısı olarak birazcık deneyimlerinden bahsettin. Peki beğendiğin teknik özellikleri nedir aracın? Teknik anlamda seni nasıl bir araç karşıladı? Ondan biraz bahsedelim istersen.
Teknik olarak bakıldığında bir kere aracı anahtarsız çalıştırma. Yani araç anahtar cebinde hiç çıkarmaya uğraşmıyorsun ve direkt tuşa basıp çalıştırabiliyorsun.
Auto Start Stop'ta var ve Start Engine'de var diyorsun.
Start stop çok güzel bir olay. Aynen öyle.
Başka?
Ayrıyeten dört bir tarafında park sensörü olması çok güzel bir uyarı. Hemen yanında araç geçiyor, hemen uyarı veriyor ya da sana çok yakınlaştığında uyarı verebiliyor. Önünde ve arkasında park sensörleri mevcut. Ayrıyeten şerit bir iki kere şeritten çıkmaya başladığında yorgunluk algılayıp seni yavaşlatıyor araç.
Hmm. Peki sen şerit takip durumunun işte yorgunluk algılama özelliği var dedin.
Evet.
Peki şerit takip asistanı var mı? Şu anda senin kullandığın model ve pakette.
Şerit takip asistanımız var.
Şimdi aslında Türkiye'de çok kullanılmayan ve Türkiye'de şu anda kullanılmayan bir özellik de var bu araçta. SOS uyarı ikaz tuşu var.
Evet, aynen.
Avrupa'da şu tuşa bastığınız zaman direkt sizin konumunuzu algılıyor. Sizin telefonunuza ulaşabiliyorsa ulaşıyor veya ulaşamıyorsa direkt oraya yol yardım ekibi ve 911 ekibi yönlendiriliyor. Bu da güzel bir özellik. İnşallah Türkiye'de yakında gelir ama bizim Türk adamımız böyle canı sıkılır basar.
İnşallah diyelim ki hiç kimse kullanmak nasip olmasın diyelim.
<laughs> Aynen, inşallah kimseye kullanmak nasip olmaz diyelim.
Ama biliyorsun biz bir denemek amaçlı bir kere kullanır oraya çağırırız yani.
<laughs> Aracı bilerek kaza falan yapıyormuş buraya basmak için.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi kullanıcı deneyim olarak sen ne zamandır bu araca sahipsin?
Ben yaklaşık 3 haftadır bu araca.
3 haftadır kullanıyorsun ve çok seri olduğunu, atik olduğunu, manevralarda kendini savurmadığından bahsediyorsun.
Aynen. Evet.
Bence güzel bir özellik.
Daha önce kullandığımız Leon araçlarımız vardı. Sen de biliyorsun zaten. Leon araçları sportif bir araç olduğu için, hani spor araç olduğu için o daha böyle bir seriliği vardı ama emin ol ki Scala Leon'u serilikte bir tık geçebilir yani.
Geçebilir. Şimdi sevgili dostlar, bu kadar bahsettik. Aslında Leon'la da birazcık kıyaslamış oldum Murat.
Evet.
Şimdi aracın Almanya çıkışı baz fiyat, yani baz paket ve baz fiyat olarak 21.500 avro olarak söyleniyor. Ve işte ambiyans donanım, style donanım ve bir de aktif donanımı var bunun. En üst paket ve en üst donanım seçtiğiniz zaman 28.500 avroya kadar çıkabiliyor bu. Fakat ülkemizde bunun fiyatları ne olacak bilmiyoruz. Yani ÖTV indirimden yararlanabilecek miyiz, yararlanamayacak mıyız, ne kadar bir ÖTV durumu olacak onu tamamen kestiremiyoruz. Fakat şöyle bir üçlüden ben bir fiyat yorumu alayım. Sizce bu araç Türkiye'ye geldiği zaman kaç para olarak gelir? Diyerek topu Ahmet'e atayım. Ahmet, sence bu araç kaç para olarak gelir?
Şimdi bana fikrimi soracak olursam bu araç Leon'un ve aynı zamanda da Golf'ün muadili.
Golf'ün.
Onların piyasasına bakacak olursak 180, 190, 200 bin civarında satılıyorlar. Paketlerine göre değişiyor tabii ki bunlar. Skoda'da bu fiyatların altında bir tık bence kalacaktır. Eğer ki rekabet istiyorsa. Skoda gerçekten güçlü bir marka. Fabia'da çok güzel satış rakamları yakalamışlardı. Scala'da da aynı eğriyi tutturmak istediklerini düşünüyorum ben. Benim fikrim 180 bin liradan giriş segmenti olarak başlayacakları konusunda.
Tamam. Murat, sence sen aracı kullanan biri olarak kaç para eder bu araç?
Ben Ahmet'in tam tersi düşünüyorum. Bence 200'ün de üzerinde olacak. 200-250 arası bir fiyat çekecekler diye düşünüyorum. Çünkü inanılmaz bir giriş yaptılar Türkiye'ye şu an. Mesela ben kendi şirketime buradan çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir araç getirdiler. Yani kullandığında anlayabiliyorsun ve parayı da bence hak edebilecek bir araç.
250-200-250 arası bir başlangıç olacak diyorsun.
200-250 arası bence olacak diye düşünüyorum.
Ben de direkt şöyle düşünüyorum sevgili dostlar. Şimdi aracın direkt giriş segmentini ve fiyatını göz önünde bulundurursak 22.000 avroluk bir gümrük girişi olacak. Bu da yaklaşık aşağı yukarı 140 bin liraya tekabül edecek. 140-150 bin TL'li zaten sadece ülkemize giriş yapacak. Tabii ki Skoda'nın bence Türkiye için fiyatlandırma politikası biraz daha değişik olabilir. Ben de şunu düşünüyorum. Bu aracın 2020 yılına özel bir anahtar teslim kampanya paketi çıkaracaklar. Ve bu aracı 200 bin TL'nin bir tık altına baz fiyat olarak çıkaracaklarını düşünüyorum ben. Yani şöyle 190-195 bin liralara bu aracın baz paketini alabilecek Skoda kullanıcıları ve bu aracı almak isteyen insanlar diye düşünüyorum. Ama bakalım ilerleyen zamanlarda ne çıkaracak Ülke gündemi ve fiyatlandırmalar bize ne çıkacak onu hep beraber göreceğiz. Evet sevgili dostlar, bugün aslında Türkiye'de ilk ve tek olan, şu anlık için tek olan Skoda Scala modelini incelemiş bulunuyoruz. Sizler bu aracın fiyatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Fiyatı sizce kaç TL aralığında olacak? Fiyat bandı ne olacak? Ayrıca bu araçta beğendiğiniz veyahut da beğenmediğiniz özellikler varsa yorum kısmına yine belirtebilirsiniz. Ayrıca bu araçla ilgili sormak istediğiniz soruları bizlere yorum kısmından yazabilirsiniz sevgili dostlar. Videoyu burada sonlandırırken kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video başladı mı? Oğlum böyle vurma lan, manyak mısın? Bizim malımız değil, şeyimiz değil.
Merhaba sevgili arkadaşlar, TBT Medya kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben İbrahim.
Bugün sizlerle yine bir fiyat performans incelemesi dermişim.
Ne fiyat performansı oğlum, manyak mısın ya?
Arkadaşım.
Evet sevgili dostlar, şu anda Türkiye'deyiz. Haliyle yani.